Sıkılıyorsanız bu oyunu oynayabilirsiniz. Böyle işte yerler kuruyorsunuz, binalar kuruyorsunuz. Böyle askerler topluyorsunuz. Öldüm şimdi. Buradan geliştirmeler yapabiliyorsunuz. Ben yaptım. Şimdi bu askerleri toplayıp diğer düşmanlarla ya da devlerle savaşıyorsunuz. Arkadaşlar, basılı tuttuğunuzda ilerliyor. Bıraktığınızda da duruyor. Yani böyle bir şey var konsepti. Yani güzel bir oyun, ben çok sevdim. Size de tercih ederim yani, sunarım. Kendi asker adamınız var. O adamı güçlendiriyorsunuz. Silahları, kalkanları oluyor. Sürekli değişiyor işte. Mesela öldük. Bunların adamları güçlüydü çünkü. Güzel yani. Oyun güzel, böyle karakterleriniz oluyor. Reklam geldi. Arkadaşlar bir tane daha bir şey söyleyeceğim. İnterneti kapatıp oynarsanız reklam çıkmıyor. Yani reklam çıkmasını istemiyorsanız kapatıp internetinizi kapatıp ya da Wi-Fi'nizi, kendi internetinizi kapatıp oynayabilirsiniz. Ya bugün çok fazla güzel o dedim de ben beğeniyorum yani. Sıkıldıkça oynuyorum. Yenilsem bile eğleniyorum yani. Yenilmek de var, yenmek de var. Bu arada kralı öldürüyoruz. Kendi bayrağımızı dikiyoruz.
Selam arkadaşlar, ben YBC ve şu an Nonolive'da canlı yayın yapıyorum. Beni izlemek isteyen arkadaşlar Nonolive'ı App Store'dan ve Play Store'dan indirebilirsiniz.
Bizim internetimiz çok iyi çekiyor.
Nonolive bir platform ve her gün orada yayında olacağım. Sizi de orada bekliyorum. Her gün eğlenceli, değişik oyun yayınlarıyla böyle çılgın bir şekilde sizlerle birlikte yayın yapacağız. Hepinizi bekliyorum.
Ya, bazen reklam geliyor arkadaşlar. Canınız sıkılabilir. Reklam geliyor. Bizim evde internet çok iyi çektiği için arkadaşlar bayağı bir reklam geliyor. Bayağı bir yani. Ne tür reklam geleceğini bilemiyoruz. Bazen canınız sıkıldığında oynarsınız. İsmini tekrar söyleyeceğim arkadaşlar. Join Clash 3D. Join Clash 3D. Arkadaşlar oyunumuz böyleydi. Beğenip kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.